Hayatımız hep bir şeyleri özlemekle geçer ve özlediklerimiz genellikle geriye gelmezler. Çocukluğumuzu özleriz mesela ama gelmez. Sonra gençliğimizi özleriz, o da gelmez. Sevdiklerimizi özleriz, onlar hiç gelmez. Bazen kaybettiklerimizi, bazen de sadece bir anne şefkatindeki huzuru ama asla geriye gelmez. Aslında biz elimizdekilerin değerini asla bilmeyiz ve yaşadıkça kaybediyoruz her şeyi. Kaybettikçe de özlüyoruz işte. Kaybettiğimiz yılları arayıp özlüyoruz. Giden sağlığımızı arayıp özlüyoruz. Bugünümüzü bile yarın özleyeceğimizi biliyoruz. Ama sanki dünya bizimmiş gibi, sanki her şey bize kalacakmış gibi yaşıyoruz. Kırmaktan kaçınmıyoruz. Ama kırdıklarımızı özlüyoruz. Bazen söyleyemediğimiz sevgimize yanıyoruz. Bazen de avucumuzdan uçup giden sevgiliye. Hayatımızı işte böyle giden mutlulukları özlemekle harcıyoruz.